Selamünaleyküm canlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız elhamdülillah çok şükür. İyiyim canlar. Şöyle sobamızı yaktım. Ondan sonrasında evleri yerleştirdim. Şöyle süpürdüm arkadaşlar. Neva'yı da buraya oturtturdum. Ona da çizgi film açtım. Çizgi filme bakıyor. Şimdi Neva'nın altını değiştirdim arkadaşlar. Üzerini giydireceğim. Saçlarını toparlayacağım. Ondan sonra Allah'ın izniyle kahvaltımızı yapacağız. Gambergil bugün izinli gitmediler. Annem de bugün perşembe olduğu için pazara gitti arkadaşlar. Ben de kalktım, yataklarımızın üstünü örttüm. Sonra Nevoş'la ilgilendim biraz. Ondan sonra gittim soba kovamı doldurdum, geldim sobamı yaktım. Öyleliğine biraz bir şeyler yapmış olduk. Sonra da Neva'nın şu üstünü bir değiştirip saçlarını darayacağım. Değil mi anneciğim? Nemoş? Nevoş? Neva? Ay. Meme gitti. Ama hep meme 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 olmaz ki. Tamam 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 tamam. Al vermem ki. Tamam ya tamam. Memesiz duramaz. Evet arkadaşlar, Neva şöyle biberon uçlarını da ıstıracağım diye bakın ne hale getirmiş. Sütünü de içtiydi ne hoş. Bu biberonlarda işte arkadaşlar biberon ucu aldım. Çok pahalı ya. Aşırı pahalı. Sadece iki tane biberon ucu, iki tanesi 350, 360 lira. 360 TL para verdim. Daha bir de burada bundan bir şey de değil arkadaşlar. Şey de buluyor. Ne onun ismi? İnternette. Trendyol'dan aldım. Vallahi. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Çoğu ablam yazmış, hepinizden Allah razı olsun. Geçmiş olsun diye hepinizden çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bir değil bin kere razı olsun. Kuşumuzu da yaptık. Şöyle bir şey olsun işte. Çamaşırlar alınacak, katlanacak arkadaşlar. Çamaşırlar dün yağmur yağmış akşam. Akşama doğru serdiydik biz çamaşırlarımızı. Şimdi dışarıya inşallah halledeceğiz. Şöyle burayı da toparladım da.
Ne olsun çizgi filmine bakadır çocuğu. Ondan sonrasında burayı da süpüreceğim. Sonra mutfağa geçeceğim inşallah. Mutfakta da neler var? Mutfak yerleşkin arkadaşlar da sadece öyle iki üç şey var. Zaten kahvaltı hazırlayacağım. Orası normal. Yatak odalarımızda şöyle üstlerini örttüm. Bir de kapımızın önü süpürülecek. Aman arkadaşlar valla şey çöpler atılacak. Gambere çöpleri attım, atmamış bak. Valla buranın yaprağını bitirdik. Gazelini hince o taraftaki taburaya gelir. Allah'ınızı severseniz bir bakın ya. Aynı hiç temizlenmemiş gibi. Daha dün süpürüldü. Gamber'in motoru çıkarttığı yere bakın hele arkadaşlar. Gamber'e diyorum ki iyi diyorum sen oraya çıkartıyorsun da diyorum niye diyorum benimki burada duruyor. Gülüyor. Ondan sonra cığıma diyorum kendi motorunu yıkar benimki niye yıkamıyorsun diyorum. Ona da gülüyor. 12 farklıymış. Evet canlarım böyle işte. Şimdi dediğim gibi aralığına mutfağı da süpürüm. Ondan sonra kahvaltımızı hazırlayayım. Kahvaltımızı yapalım. En sonunda şu yerleri süpürür. İnşallah Allah'ın izniyle çıkarım. Çamaşırlarımı toplarım, katlarım dirkene. Bugün biraz işlerim var. Normal genel ev işleri arkadaşlar. İşte herkeste olabilen işler. Anam arı. Kulağımda vallahi arkadaşlar. Kulağım nasıl diye sorarsanız. Kulağım şu an kaç kere damlattık? 3 3. Annem gitmeden bir daha damlattı işte. 12 saatte bir ya arkadaşlar. Damlattı. Kahvaltımı yaptıktan sonra da antibiyotik hapımı yutacağım. Biraz daha normalleşti ama yine de aynı ya. Sanki orada bir şey tıkalı gibi, çok kötü yani. Öyleliğinden günümüzü geçiriyor işte. Gamber! Hatta ekmeğimizi ne yedim al gel ablam. Evet bir tanelerim inşallah ilerleyen zamanda görüşürüz. Sizleri çok çok öpüyorum. Bakalım neler yapacağım. Ondan sonrasında inşallah sizlere çekime devam ederim. Evet arkadaşlar şöyle evleri süpürdüm, mutfağımı, aralığımı.
Bu da nasıl zor kapanıyor ya. Heh. Sobayı kapatalım artık, ev iyi ısındı. Kömür koydum, sonra açarız. Yaparız inşallah. Şöyle evlerimizi temizledim canlarım. Ondan sonra çamaşırlarımızı da topladım. Bir dışarısı süpürülecek. Şöyle Neva'nın da donunu giydirdim. Ondan sonra saçlarını bağladım teyzeleri. Ondan sonra bakın bir, bakın bir. Nasıl ördüm teyzeleri. Hoppada. Ne boç? Niye bakıyorsun annem çizgi film? Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi geri? Bak başladı annem. Bitti mi sıdalanıyor. Çok güzel oldu. Kendine geldi azıcık da. Çok şükür. Şimdi Gamber'i de arkadaşlar gönderdim. Yemek, ekmek almaya yemek misin? Bismillahirrahmanirrahim. Biz hemen çıkalım, bunu başlattım arkadaşlar. Oo geldi bile Gamber. Geldin ya Gamber baba. Evet. Şuranın halini görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar kötü. Temizlenecek. Anam ne zaman gelir ki? Gerçi annem gelse de anneannem gün oraya gidecek arkadaşlar. Anneannem de annem gelecek diye çay may demlemişmiş. Ne ettin kardeşim?
Neydi? Aynen.
Sarı kardeşim. Enes kardeşimi de sabah giderken götürdüm arkadaşlar.
Sabah bana dedi dedi.
He, niye kalkmadın? Erinmiş. Sabah kalktı Gamber, ilk önce Gamber'e geldi. Ondan sonra abla sen götürsen Gamber abim kalkmıyor dedi. Gayrı kalktım ben götürdüm. Evet bir tanelerim öpüyorum inşallah. Kahvaltımızı biz bir yapalım bakalım sonra ne yapacağız. Arkadaşlar annem şöyle köy domatesi almış, nasıl da güzel bakın hele. Vallahi çok güzel. Ondan sonra bir de biber almış. Biz biber normalde sobanın üzerinde çok patlatıyor arkadaşlar. Biber almış. Şöyle şunlar da çöpler arkadaşlar atılacak. Şöyle bulaşıklarımı da yıkadım. Tertemiz oldu mutfağımda. Ne var? Ne var?
Ha kapıyı kapatmış açamadı. Gel. Gel annem gel annem gel. Gamber'e bakın arkadaşlar. Anneme şikayet ettim Gamber'i. Dışarıyı süpürüyor he. Aslanım benim süpür lan. <laughs> Şu şeyin üstünde süpürseydin ablam ince oraya geri gelecek. Oranın üstünü. Ne var terliklerin nerede annem? Terliklerini giy. Koş. Yavaş. Heh. Terliklerini giy aşkım. Koy. Koy yere. Bir. Koy yere de giydirelim giy. Hadi aşkım giy. Hadi giy de gidecek şimdi anneannenin yanına gidecek. Hı. Hadi. <laughs> Ha, aferin benim kızıma. Diğerini de giy anne. Motorlarımızı çekseydin ablam. Çöpü de dökmüş Gamber. Hı. Yavaş ablam yavaş. Ha, aman annem ablam demişsin. Ha, aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Düt düt. Ha işte rüzgar çıktı mı gir toplayıp getiriyor. Az kaldı. Motorları da eve sokacak arkadaşlar. Lan lan. Koltuğu kaldırdın. Ha, düt anneme oynama anne oynama. Azıcık rüzgar bakın geri götürüyor. Rüzgara diyorum kardeşim sana demem sakin ol. Yo annem bırak annem. Dayının motorunu bırak. Orayı da süpürmüş olsaydın. Dur orayı da ben süpürürüm. Dur annem dur annem düşer üstüne. Yok yok. Anahtarı yokmuş dayının motorunun. Anahtarı yokmuş. <clears throat> Kamber bu şeyler ne? Cuvatalar? He? Aha, cebinde mi kaldıydı? Allah ki düşürdü. Buraya koyayım da yine de lazım olur. Dur aşkım dur anne. Artık bunların kalkması lazım buradan da. Gerçi daha kar yağmur yok da.
Ne boş, ne boş. Sen de mi yardım edeceksin? Dayın çileni al bari. Süpürdüğü pasakları. Annemle konuştuk. Annem de teyzen geldi dedi. Kahvaltı yapmasaydınız yanınıza geleceğim ya dedi. Ben de yaptık biz dedim. Ne bileyim ben. Anneannem çay demlemişmiş. Ben de orada yapar diye hiç yemedim. El birliğiyle evi yerleştirdik. Evlerin hepsini süpürdüm. Çamaşırları katladım. Zobayı doldurdum. Dışarıyı da Gamber süpürüyor. Annem ettim çöpleri dök diyorum. Dedim, dökmüyordum. Oğluna bir şey dedim. Bir geldi ki çöpler. <laughs> Buraya girip attı canım da yapacak bir şey yok. Oradan da oraya toplarız gayrı. Akıllı Gamber'im. Çekil annem, çekil annem, çekil. Gel yanıma doğru gel. Evet arkadaşlar, anneannem gün oraya giderken görüşürük inşallah sizlerle de. Gamber baba süpüre dursun. Demek ki anneme demek ne kadar büyük bir şeymiş Gamber. Bu saatten sonra sen anneme şikayet edeceğim. İyi. Hiç konuşuyor mu bari? <laughs> Neva oyna. Neva. Neva'yı bir döveyim ben ya anam. Ya anam. Ya anam seni bir doğayım mı? Doğayım mı seni? <laughs> Arkadaşlar biz Nevaş'la gidiyor. Gamber de dalı çırptı. Şöyle burayı süpürüyor. Neva'yı bir bırakım gelim de anneme. Ondan sonra ben de işlerime bakayım. Hadi annem yürü. Gel. Hadi gidelim. Kapıyı kapat. Gel gel gidiyor. Gel. Ben gidiyorum. Gel tamam sen de gel hadi gel. Yürü hadi gidelim. Gel. Yürü aşkım, yürü aşkım, yürü. Ha, elini de sırtına. <laughs> Hasibeki. Hasibeki. Babaannem de aynı senin gibi yürürdü ne var? Yürüdü mü? Kocuğunu aldım arkadaşlar. Da hava iyi olduğu için giydirmedim daha şimdi. Yürü annem, yürü annem, yürü. Gidelim bakalım ne boşuna. Teyzem de gelmiş ya, azıcık onun yanında otururuz. Değil mi ne boş? Teyzenin yanında oturalım mı? Yürü annem hadi yürü annem.
He annem, emmi.
Anne.
Evet.
Anne. Anne.
Tamam.
Anne. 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 Baba.
Emmi diyor, emmi.
Anne.
<laughs> Yavaş. Evet arkadaşlar, gidelim. Yürüyor bağlım, biz gidiyor. Değil mi Neva? Gel annem, gel annem. Kazağını da giydirelim yine de yeleğini. Tamam mı? Dur. Al. Kendi kazağını da kendi taşırmış benim kızım. Akıllı kızım benim. Arkadaşlar bizim Bulaş'ta işimiz vardı. Saat şu an 2:30 falan büyük ihtimalle. 3 falan olabilir. Toplanıyor millet. İşimizi hallettik. Şimdi Gamber babayla gidiyoruz. Fikret abicim kolay gelsin. Evet. Yaptık ya.
Bakkaliye, bakkaliye.
Yenge canım. Evet canlar. Buradan da öyle kısa bir çekim alalım dedim. İlerleyen zamanlarda görüşürüz inşallah.